Canım abim, şimdi bunu buraya böyle çektim. Şuraya taktığımda şuranın görüntüsü kapandığında kameranın önünü kapatıyordu. Buraya şey yaptım. Gergin değil. Güzel. Kapanınca etki de etmiyor. Bunu da aldık. Bizim çakmaklık sıkıntılı bir yerde olduğu için, bu da Japon olmadığı için sökmeye kıyamadık. Ee, vitesin olduğu yerler sökülüyordu. Şuraların sökülmesi gerekiyormuş. Ben de oradan sökmedim. Arkadan da şu arkadan da müdahale edemedik. Torpidoyu açtık. Torpidonun içinde torpido aydınlatması var. Oradan devamlı elektrik aldık. Şaseyi aldık. Buraya çakmaklığımızı bağladık. Burası da airbag sigorta kutusu gibi kapak. İstediğimiz zaman açıp istediğimiz zaman kapatabiliyoruz şöyle. Onu oraya bağladık. Bağladık derken ben yaptım bunları. Ee, şunların dibini görüyor musun? Orayı da sarı kablolarla erittim, oraya koydum. Güzel bir işçilik yaptım. Şuraya da cırt kelepçeyle bunu yaptım. Ses yapmıyor. Tangır tungur yapmıyor. Buradan da şuradan kabloyu çekeceğim. Kamerayı da şuraya taktım. Şöyle şoför koltuğundan görünmüyor. Yolcu koltuğundan görünüyor. Ee, görüntü kirliliği yok. Ön taraftan bakalım nasıl görünüyormuş. Daha yeni görmedim. Evet. Sanki ön tarafta da şeyle birlikte çalışıyor. Dikiz aynasıyla birlikte görünüyor. Merhaba, el sallayalım. Gayet yapıyor şu an. Seni seviyorum. Görüşürüz. Ah, Neslihan el salla amcana. Şu da kartal bacağımız.